Mekruh olan oruç tenzihi mekruh, bir de tahrimi mekruh diye ikiye ayrılır. Tahrimi mekruh olanlar Ramazan bayramında bir gün, Kurban bayramında 4 gün oruç tutmak tahrimen mekruhtur. Yani harama yakın derecede vebaldir, günahtır. Demek ki Ramazan bayramı aslında kaç günmüş? Bir günmüş. Kurban bayramı kaç günmüş? 4 günmüş. Tenzihi mekruh yani pek uygun değildir ama çok da veballi değildir. Muharrem'in sadece 9. Muharrem'in 9. veya 11. günlerini ilave etmeyerek sadece 10. gün oruç tutmak. Yani Muharrem'in sadece 10'unu tutmak. Şimdi Yahudiler dediler ki Musa Aleyhisselam bugün de oruç tutuyordu. Biz de onun için oruç tutuyoruz. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz dedi ki o zaman biz onlara benzemeyelim. Bir gün önceden başlayalım. 9-10'u tutalım veya 10-11'i tutalım. Onun için sadece 10. gününü tutmak tenzihen mekruhtur. Yalnız cuma günü ve yalnız cumartesi ve bilhassa Nevruz ve Mihrican günlerini oruç tutmak dahi mekruhtur. Bir adam başka bir sebebi yoktur. Cuma günü oruç tutuyor. Pek hoş değildir. Sadece cumartesi günü oruç tutmak bu da pek hoş değildir. Ama adak yapmıştır veya bir hafta oruç tutmaya niyet etmiştir. Tek başına değil. Perşembe cuma tutmuştur. Perşembe cuma cumartesi tutmuştur. Bu olabilir. Cuma neredeyse Müslümanların bayramı sayılır. Bayramlarda oruç tutmak şayanı tavsiye olmadığına göre tek başına cuma günü oruç tutmak uygun değildir. Tek başına cumartesini oruç tutmak da uygun değildir kıymetli dostlar.